Scooman. E-Scooter Hunters.
Hep büyük scooterlar mı açacağız? Biraz da ufak scooterlar açalım. Şu anda İlkim ve Hivnur'la beraberiz. İlkim kendine üç tekerlekli çok güzel bir scooter aldı. Kutu açılışını yapacağız. Kurulumunu yapacağız. İlkim hoş geldin. Nasılsın?
İyi.
Neler yapıyorsun?
Evde her gün şeyler yapıyorum. Anneannemle oynuyorum.
Anneannenle oynuyorsun.
Evet.
Geldin dün buraya. Üç tekerlekli scooterlara bindin ve çok sevdin.
Evet.
Aynı zamanda müzik de çalabiliyorsunuz. Muhteşem bir ürün, muhteşem bir scooter. Şimdi sizlerle beraber hemen şöyle İlkim ve Hivnur'la beraber kutu açılışını yapacağız. Şöyle hemen kutumuzu açıyoruz. Kutumuz küçük ama scooterımız gerçekten muhteşem arkadaşlar. İçerisinden koruma ekipmanlarına kadar çıkıyor. Hemen şunu şöyle bırakayım. Gel bakalım İlkim, istediğin renk mi? Ne renk istiyordun?
Evet.
Pembe istiyordu. Hemen şöyle scooterımızı çıkartıyoruz. Böyle koyduk.
Evet.
İçerisinden şarj adaptörümüz çıkıyor. Senin çok seveceğin dizliklerimiz, dirsekliklerimiz çıkıyor.
Evet.
Daha sonra kutusunu hemen şöyle kenara koyuyoruz. Scooterımız da evet, bir tane daha misafirimiz geldi. Hemen şöyle
Kızlar yollarda ışık gibi parlar, rüzgarla yarışır yıldızlar kadar. Kendi yolumuz, kendi seslerimiz, Electron Kids'le biz biriciyiz.
açalım. İlkim gel bak. Bunu böyle buradan çekiyorsun ve bunu bu şekilde kaldırıyorsun. Hemen kalktı. Daha sonra bunu açıyorsun ve scooter'ın boyunu şöyle yukarıya doğru kaldırıyorsun.
Şu kadar da kalsa olur.
Aşağı indireyim mi?
Evet.
Oldu mu?
Oldu.
Tamam. İşte bu kadar kolay. Daha sonra hemen şu kutulardan bir kurtulalım. Dizlikler ve dirseklikler olmadan kesinlikle kullanmıyoruz.
Evet.
Tamam, onları şimdi birazdan takacağız. Şarj aletimiz burada. Şarjı bittiği zaman hemen buradan fişe takıyorsunuz. Annen takıyor ve şarjını yapıyor. Hemen şöyle açalım. Bak böyle ittirdiğin zaman otomatik olarak açıldı. Bir müzik çalalım mı seninle beraber? Bir bağlanalım mı?
Olur.
Arkadan ben bir telefon alıp geleyim. Hemen scooter'ımızı tekrardan açma kapama düğmesi yok. Hemen şöyle ufak bir hareketle hemen scooter'ımız açıldı. Daha sonra ayarlardan Bluetooth'tan geliyoruz ve burada scooter'ımız şimdi gözükecek. Heh, şöyle hemen geldi scooter'ımız ve bağlandı. Şimdi
Kulaklığımda takıp gezerim.
evet.
Heyecanı yok, yokuşta kalan alan sokak bizim oyun.
Ve gördüğün gibi hemen bir dizliklerini takalım gel. Tamam.
Benim normalde evde patenim var. Çok güzel.
Süper.
Ama böyle o da üç tekerlekli. Burada bir tane, burada iki tane. O yüzden onlarla dağda yürüyebiliyorum. Bir de önlerini bir yere takarak durabiliyorum böyle şey üstü.
Aa. Süper.
Böyle düz durabiliyorum.
<laughs> Harikasın.
Kaskım başımda güvenle gezerim. Yolların tadını gülerek geçerim. Saçım rüzgarda, kalbim açıkta. Hayal kurarım her dönüşte hatta. Pembe severim, tatlı ve şeker. Sarıyla parlar her küçük cevher. Siyah da havalı, güçlü bir tarz. Electron Kids'le herkes wow. Mor yok ama gerek de değil. Bizde pembe, sarı, siyahla stil. Kuralları bilirim, durmam boşuna. Kızlar isterse döner dünya. Kızlar yollarda ışık gibi parlar. Rüzgarla yarışır yıldızlar kadar. Kendi yolumuz, kendi stilimiz. Electron Kids'le biz biriciyiz. Kızlar yollarda ışık gibi parlar. Rüzgarla yarışır yıldızlar kadar. Kendi yolumuz, kendi stilimiz. Electron Kids'le biz biriciyiz.
Evet. Hep büyük kutu açılışları yapmıştık ve şu anda gördüğünüz gibi muhteşem üç tekerlekli tamamen ufak. Gelin bakalım böyle yanıma. Ufak bebişlerimiz için de çok güzel bir kutu açılışı yaptık. Sen de gel. Arkadaşlar takip etmeyi unutmayın. Çoğu renginden zaten var. Stoklarımızda var. İnternet sitemizde var. Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalın. Görüşmek üzere. Çok güzel modellerle tekrar YouTube kanalımızda olacağız.
Kaskım başımda güvenle gezerim. Yolların tadını gülerek geçerim. Saçım rüzgarda, kalbim açıkta. Hayal kurarım her dönüşte hatta. Pembe severim, tatlı ve şeker. Sarıyla parlar her küçük cevher. Siyah da havalı, güçlü bir tarz. Electron Kids'le herkes wow. Mor yok ama gerek de değil. Bizde pembe, sarı, siyahla stil. Kuralları bilirim, durmam boşuna. Kızlar isterse döner dünya. Kızlar yollarda ışık gibi parlar. Rüzgarla yarışır yıldızlar kadar. Kendi Yolumuz, kendi stilimiz, Electron Kids'le biz biriciyiz. Kızlar yollarda ışık gibi parlar, rüzgarla yarışır yıldızlar kadar. Kendi yolumuz, kendi stilimiz, Electron Kids'le biz biriciyiz.
Scooman. E-Scooter Hunters.